İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na indiniz. O Ege'nin mis gibi havasını da çektiniz içinize. Harika bir başlangıç. Ama şimdi ne olacak? Otelinize, o güzelim tatil beldesine nasıl ulaşacaksınız? İşte bu bölüm tam da bu soruya cevap vermek için var. Yolculuğunuzun daha ilk dakikadan mükemmel geçmesi için bilmeniz gereken her şeyi konuşacağız. Gelin işe can sıkıcı ama çok gerçek bir yorumla başlayalım. Düşünsenize, tatil heyecanıyla geliyorsunuz ve karşınıza bu çıkıyor. Bir ailenin tüm tatil modu daha havaalanından çıkamadan yerle bir olabiliyor. İşte bu yüzden doğru İzmir transfer hizmetini seçmek, inanın bana sandığınızdan çok daha önemli.
Peki sizin tatiliniz nasıl başlayacak? Yani o kadar yol gelmişsiniz, yorgunsunuz, elinizde valizler. Kim bir de üstüne acaba nasıl gideceğim stresi yaşamak ister ki? İstemez tabii. Gelin sizi bu dertten tamamen kurtaracak seçeneklere bakalım birlikte.
Peki yol haritamız ne? Önce İzmir Havaalanı'nın kendine has durumuna bakacağız. Sonra transfer seçeneklerimizi bir göreceğiz. Maliyet ve konforu karşılaştırıp size en uygun olanı bulacağız ve tabii ki en önemlisi nasıl güvenli rezervasyon yaparsınız ona da değineceğiz.
İlk bölümümüz İzmir Havaalanı'nın meydan okuması. Çünkü evet, uçağın inmesiyle iş bitmiyor. Asıl yolculuk o zaman başlıyor.
Bakın, olay şu. Adnan Menderes Havalimanı aslında bir kapı. Ama gitmek istediğiniz yer, mesela Çeşme, Kuşadası ya da şehir merkezi, bunlar pek de yakın sayılmaz. İşte bu yüzden havaalanından çıkar çıkmaz vereceğiniz o ilk ulaşım kararı, inanın bütün tatilinizin gidişatını etkileyebilir.
Tamam, durumu anladık. Peki çözümler ne? Şimdi elimizdeki bütün transfer seçeneklerine şöyle bir genel bakış atalım. Emin olun, herkese göre bir yol var.
Masada dört ana oyuncumuz var. Bir yanda en ekonomik seçenekler olan toplu taşıma yani metro hattı, İzban ve otobüsler. Diğer yanda bildiğimiz standart taksiler, bir de hem konforlu hem de uygun fiyatlı olabilen paylaşımlı shuttle hizmetleri var ve tabii ki en tepede tamamen size özel, kapıdan kapıya götüren özel ve VIP transferler. Bu dördünü aklımızda tutalım. İşte geldik en kritik bölüme. Maliyet mi, konfor mu? Şimdi bu seçenekleri kafa kafaya çarpıştıracağız ki sizin için en doğrusu hangisi net bir şekilde görelim.
Aslında denklem çok basit. Toplu taşıma cebinizi düşünüyor, evet, ama yavaş olabilir, aktarma gerekebilir, bir de o valizlerle uğraşması var. Öte yandan özel bir transfer sizi kapınızdan alıp otelinizin kapısına bırakıyor. Hızlı, rahat, stressiz ama tabii ki bunun da bir bedeli var. Yani soru şu, önceliğiniz para mı, zaman ve konfor mu?
Şu tablo aslında her şeyi özetliyor bakın. İzban, yani metro, tek başına gezen az eşyası olan biri için en hızlı toplu taşıma çözümü. Eşot otobüsleri ise benim için tek kuruş bile önemli diyenlerin tercihi. Taksiler, plan yapmamış, hemen bir araca atlayıp gitmek isteyenler için orada. Paylaşımlı shuttle'lar küçük gruplar için mantıklı bir orta yol. Ve tabii VIP transferler. Aileler, iş seyahatindekiler ya da tatilim konforla başlasın diyenler için en iyi seçenek. Şu sabit fiyat olayının altını özellikle çizmek istiyorum. Hani taksiye binersiniz de gözünüz bir yolda bir taksimetrede olur ya, trafik sıkışınca kalbiniz de sıkışır. İşte sabit fiyatlı bir özel transferde bu stres yok. Anlaştığınız rakam neyse o, sürprize yer yok. Ne ödeyeceğinizi en başından bilmenin o rahatlığı paha biçilemez. Bakın bu grafik her şeyi ne kadar net anlatıyor. Mesela Kuşadası'na gideceksiniz diyelim. VIP transferin fiyatı belli. Taksiyi görüyorsunuz, ne kadar tutacağı tam bir muamma, o anki trafiğe bağlı. Toplu taşıma ise neredeyse bedava ama tabii ki en meşakkatli olanı. Aradaki fark gerçekten çok bariz. Tamam, bütün seçenekleri gördük. Şimdi sıra geldi sizin için, evet bizzat sizin için en doğru eşleşmeyi bulmaya. Mesela tek başınıza seyahat ediyorsunuz, bütçeniz kısıtlı ve amacınız şehir merkezine ya da Efes için Selçuk'a gitmek. Hiç düşünmeyin, sizin aracınız kesinlikle İzban. Havaalanının içinden trene atlayın, hem en hızlı hem de en ucuz şekilde hedefinize ulaşın. Bu kadar basit. Peki ya o en başta konuştuğumuz dört çocukla perişan olan aile gibiyseniz? Çeşme'ye gidiyorsunuz, yanınızda çocuklar, bavullar. İşte o zaman önceden rezerve edilmiş bir VIP transfer tam anlamıyla bir kurtarıcıdır. Sabit fiyat garantisi, geniş alan ve o paha biçilmez kafa rahatlığı, tatil böyle başlar. Arkadaş grubuyla Didim'e tatile mi gidiyorsunuz? O zaman en akıllıca hareket maliyeti bölüşmek. Paylaşımlı bir shuttle ayarlayabilir ya da daha büyük Sprinter gibi bir araç kiralayarak hem konforlu bir yolculuk yapar hem de kişi başı maliyeti oldukça düşürürsünüz. Win-win durumu yani. İşte size somut bir bilgi. İzmir Havaalanı'ndan Didim gibi daha uzak bir noktaya özel transferle yolculuk ortalama 2,5 saat sürüyor. Bu süreyi bilmek tatil planınızı yaparken size çok yardımcı olur. Evet, size en uygun aracı buldunuz diyelim. Ama iş burada bitmiyor. Şimdi geldik en hayati kısma. Rezervasyonunuzu nasıl güvenli bir şekilde yapacaksınız? O kabus senaryolarını yaşamamak için nelere dikkat etmelisiniz? İşte size altın değerinde bir kontrol listesi. Mutlaka güncel yorumlara bakın. Eski yorumlar yanıltıcı olabilir. Fiyatı teyit ederken otoyol, otopark, her şey dahil mi diye sorun ki sonradan bir sürprizle karşılaşmayın. Şirketin D2 gibi gerekli belgelere sahip olması yasal ve güvenilir olduğu anlamına gelir, bunu es geçmeyin. Uçuş takibi yapmaları da çok önemli. Uçağınız rötar yaparsa sizi bekliyor olacaklardır. Çocuk koltuğu gibi özel ihtiyaçlarınızı baştan belirtin ve tabii ki havaalanında tam olarak nerede buluşacağınızı netleştirin.
Son olarak o acil durum numarasını telefonunuza kaydedin. Bu adımlar, inanın sizi bir sürü dertten kurtarır. Ne demişler? Hazırlıklı olmak yolda kalmaktan iyidir. Gerçekten de öyle. Rezervasyona ayıracağınız 10-15 dakika sizi belki de saatlerce sürecek bir kaostan kurtarabilir. Peki, tüm bunlardan sonra sizin için en önemli şey ne? Bir sonraki İzmir seyahatinizde transfer seçerken neye dikkat edeceksiniz? Fiyat mı, sabit fiyat garantisi mi, yoksa ailenizle yaşayacağınız o stressiz başlangıç mı? İşte bu sorunun cevabı sizin mükemmel tatilinizin ilk adımı olacak.